Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Kardeşler, bazen şeytan bizi günahlarımızın çokluğuyla kandırıyor. Tevbe etmekten bizi alıkoyuyor. Çok günahın var. Bu kadar günahın varken Allah seni affeder mi diye korkutuyor. Ümitsizliğe düşürüyor. Veya tevbe ettin, sonra yeniden günaha döndün. Şeytana en büyük kozu verdin işte. Sonra bir daha hacılar, bir daha o günaha döndüğünde veya başka bir günaha, ah işte bak tevbe ettin ne oldu, yine günah işledin diyor. Sonra bir daha tevbe etmek istediğinde etsen ne olacak, yine bozacaksın diyor, kandırıyor bir şekilde. Evet, günah işlemek kötü bir şey ama günaha tevbe etmemek daha kötü bir şey, biliyor musun? Onun için bütün gelmiş geçmiş dua ve bütün gelmiş geçmiş günah ve kusurlarımıza tevbe edelim. Estağfirullah diyelim hocam. Tevbe geri dönmek demektir. Geri dönmek, rucu etmek, dönüş yapmak. Tevbe kapısı herkese açıktır hocam. Tevbe kapısı kafire de açık, müşriye de açık, fasığa da açık, asi kullara, mücrim kullara, günahkarlara, herkese, mümine de açık. Tevbe bir af dileme olduğundan samimi böyle pişmanlığın gerçekleşmesi ve affı istenen günahın bir daha yapılmaması hususunda böyle kat'i bir azim icap eder. Bunun için Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Evet, hani tevbe edenleri affeder, doğru. Ama hani tevbe ettin yine döndün. Tevbe ettin yine döndün. Tevbe ediyorsun bir daha işliyorsun. Allah'ım bir daha yapmayacağım söz diyorsun, bir daha yapıyorsun. Burada bazen de şeytan şöyle kandırır. Bir günahla karşı karşıya olduğunda veya günaha doğru yaklaştığında, aman canım bir şey olmaz, tevbe edersin, Allah affeder. Bak bu da şeytanın silahlarından birisidir ha.
Önce seni günaha götürür, tevbe edersin, Allah affeder der. Günah işleyince de bu sefer der ki ooo, Allah daha seni affetmezsen. Bitti zaten. He? Namaz borçlarım var, kul hakkım var, günahım var, haram yedin, şöyle yaptım, böyle günah işledim. Bir sayarsın günahlarını. Oo. Ben bittim dersin ya. Yese düşersin sonra. He? Ümitsizlik. Ama Lokman suresinde Allah diyor ki sakın şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Evet, Allah affeder. Allah bağışlar. Ama haşa bu bir oyuncak değildir. Bak Allah Teala bazı ayetlerde müjdeliyor. Çok güzel. Çok güzel müjdeliyor. Ondan sonra bazı ayetlerde Allah Teala resmen tevbeye davet ediyor. Bak affedeceğim diyor ya. Ey kulum gel diyor ya. Affedeceğim. Ama sen artistlik peşindesin hala. Sonra ederim, sonra yaparım. Ne zaman sonra, ne zaman? Yok, sonra diye bir şey yok. Bir Müslüman için sonra diye bir şey yok. Şimdi. Başaranların hepsi şimdi başlamam lazım deyip harekete geçenlerdir. Yarın başlayacağım, sonra çalışacağım deyip de başaran görmedim ben. Şimdi anı yaşayarak harekete geçmek, anladın? Bak Allah Teala bazı ayetlerde müjde veriyor. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ayete bak abi ya. Ey nefislerine zulmedenler, ey nefislerinin uğrunda ömürlerini perme perişan edenler. Bize söylüyor. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden diyor ümidinizi kesmeyin. Bak şimdi. Ayetin şurasına aşığım. La taknatu min rahmetillah. İnnallâhe yagfiru zunube cemi'a. Aman Allah'ım. Bakar mısın? İnnallâhe zunube cemi'a. Allah günahın hepsini affeder. Ya o çok affeden, çok bağışlayandır devamı ayet. İnnehu huvel gafurur rahim. Mesela bazı ayetler var, Allah Teala açık açık tehdit ediyor. Bak diyor, aklınızı başınıza alın. Azabım çetindir diyor bak. Azabım çetindir. Mesela eğer diyor şükrederseniz Le ezidenneküm, ben de nimetimi arttırırım. Eğer küfrederseniz, nankörlük ederseniz diyor, inne azâbî leşedîd. O zaman bilin ki azabım çok çetindir size. Daha bu nimete nankörlük etmekten burada bahsediyorum, şükürden bahsediyorum. Bir de Allah'a kafa tutan haşa, emirlerine kulak asmayan, helali harama dikkat etmeyen, örtüsüne giysisine dikkat etmeyen, çoluğa çocuğa dikkat etmeyen, baktığına, duyduğuna, izlediğine, seyrettiğine dikkat etmeyen, yaşantısına dikkat etmeyen, yediğine içtiğine dikkat etmeyen, cebine girene dikkat etmeyen, evine soktuğuna dikkat etmeyen, sofraya koyduğuna dikkat etmeyen. Allah size ne yapacak biliyor musun? Eğer bir de tevbesiz gidersen sonun ne olacak biliyor musun? He? Bizim hocamız derdi ki, evet Allah affeder. Allah rahimdir. Allah kerimdir. Ama kuyusu da derindir. Cehennem çok derindir. Onun için tevbe çok önemli. Efendimiz Aleyhisselam her gün bir rivayet 70 defa, bir rivayet 100 defa tevbe istiğfar edermiş ya. Estağfirullah, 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 estağfirullah el azim. Bizde en azından en kısası bu. Estağfirullah el azim. Bak az önce okudum Zümer suresinin 53. ayeti. Ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü o çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Eğer Rabbimize kulluk iddia ediyorsak, eğer Resulullah'a ümmetlik iddia ediyorsak gereğini yapalım Müslümanlar. Bak dün Abdullah Hocam çok kıymetli bir şey anlattı kandil sohbetinde. Dedi ki Resulullah bir kere evinize gelse, birkaç gün misafiriniz olsa, ne deriz ya? Sen, ben Müslüman olduğumuzu iddia eden kardeşler, açın bakalım televizyonda ne izliyorsunuz beraber bakalım dese açabilecek misin o izlediğin yayınları? Telefonunu ver bakalım dese, he? Instagram'ına, TikTok'una, Facebook'una baksa ne yapacaksın ya? Bunlar olmayacak mı sanıyorsun? He? Resulullah gelmez belki bugün. Allah yarın hesabını sormayacak mı zannediyorsun? Her saniyenin, aldığın her nefesin hesabını vermeyecek misin zannediyorsun ya?
Müjdelemek güzel bir şey, sevdirmek güzel bir şey de. Ne zaman kendimize geleceğiz Müslümanlar ya? Ne zaman silkeleneceğiz ya? Çoluk çocuk abdest, taharet, gusül bilmiyor. Ne zaman kendimize geleceğiz? Koca koca delikanlılar, koca koca kız çocukları bakıyorsun. Kelime-i şehadetten haberi yok, salavattan haberi yok, gusülden haberi yok. Allah'tan, kitaptan, peygamberden haberi yok. Nereye gidiyoruz ya? Ya başımıza taş yağmadığına şükredelim ya arkadaşlar. Ne olursunuz Allah aşkına, Resulullah'ın hatırına, şanlı tarihimizin hatırına, bu bizim tarihimizde yok ya. Bizim ecdadımız tarihin altın sayfalarına nakış nakış İslam'a hizmetini yazmış ya. Bizim ecdadımız Harem-i Şerif'in emiri olmuş, hizmetkarı olmuş. Ya biz nerelerdeyiz daha Müslümanlar ya? Bu bizim geçmişimizde yok. Allah bize bir an önce uyanmayı nasip etsin. Allah yardımcımız olsun. Allah'ım günahlarımızı affetsin. Hep beraber diyelim buyurun. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El Azim, El Kerim, El Rahim, Ellezî la ilahe illahu, El Hayyel Kayyum ve etubu ileyh ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Tevbete abdin zalimin li nefsih la yemliku li nefsih mevten ve la hayaten ve la nuşura. Amentu billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'thu ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.